Uf, sabah sabah ne zili, okul mu vardı? Ah! Neyse hazırlanmam gerek. Sınıfta kalmak istemiyorum. Sabah sabah okula mı gidilir ya? Elimi yüzümü yıkayayım. Neyse YouTube'daki o kızın dedikodusunu yaparız, hemen gidelim. Saçıma bugün nasıl yapayım? Böyle yapayım. Ay çok güzel yaptım. Bombin bombin. Buradan kıyafetimi giyeyim. Okul formama bak. Neyse çok iyi. Ay kıyafetine benziyor. Anne yemek yaptın mı?
Evet yavrum.
Sağ ol. Ham ham ham. Nem nem nem. Oh doydum. Çantamı da alayım hemen. Şuradan gizli bölmem var arkada benim. Aha. Neyse gidelim gidelim. <coughs> Grip oldum ya. Görüşürüz canım alem. Görüşürüz, goodbye. Öpeyim yanaklarınızdan. Hadi goodbye. Gidiyoruz yine lanet okula. Neyse ayakkabıları giyinelim. Kar yağıyor. Tatil gelmedi. Aa, gene Miray burada. Her neyse. Ay, geldik. Allah'ım keçilerime mukayyet ol. Lütfen. A few moments. Girsem mi? Girmesem mi? Gireyim ya. Ay geldik gene. Geç kaldığım için özür dilerim. Oha hocam yanlış dediniz. Aa, teşekkürler hocam, çıkıyoruz biz. Şimdi gideyim. Ders çalışayım. P K X'de oynayayım. Sabırdanayım. Uyuyayım. Sonra tekrar sabah olsun. Aa, geldik çok şükür eve. Merhaba canım alem, ben geldim. Selamun aleyküm. Ayakkabımı da çıkardım. Çantamı da bırakayım. Sırt omuzlarım ağrıdı vallahi şunu taşımaktan. Beş dakika sonra hemen tablete bakmaktan kızım diyecek. Neyse saçım böyle kalsın, at kuyruğu severim. Ah pijamalarımı da giydim.
Aa, takipçim burada. Merhaba arkadaşlar. Özür diliyor. Sorun yok. Videomda çıkabilirsin bu arada videoda. Sıkıntı olur mu bilmiyorum. Neyse devam edelim. Kitabımı aldım. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Buraya fıtı fıtı sesi koyun. Ben üşeniyorum, o yüzden ben çıkaracağım. Fıtı fıtı fıtı. <laughs> Şaka mı? Neyse. Hemen çalışalım. Ders çalışalı bir saat mi olmuş? Yuh. Neyse battaniyeyi üzerime çekeyim de biraz kaplumbağa izleyeyim. Sıkıldım. Uykum geldi. Uyumaya gidiyorum ben. Anne yemek yapma. Babama ver o yesin. Ben tokum, vazgeçtim. Uyuyacağım. Yatalım. Yatamıyorum. Niye yatamıyorum? Hopiş. Uyumaktan vazgeçtim. Tablete bakacağım. Acaba ne videosu çeksem P K X D'de? Aklıma lanet olası video fikri gelmiyor. Part iki gelir belki.